Bizler Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden bahsediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerinden bahsediyoruz. Ve bir takım fıkhi konulardan da bahsediyoruz bazen. Bazı kafirler bize ve Müslümanlara bazen diyorlar ki millet Ay'a git diyor, Mars'a gidiyor, siz böyle şeylerle uğraşıyorsunuz diyorlar. Ve bunu diyen insanların bazıları da Allah'a inandığını iddia edebiliyor. Çok ilginçtir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bilimsel ayetleri gördüğümüz gibi dünya hayatında bizim alakamızda olan, bizi ilgilendiren ama çok büyük gibi görünmeyebilir bazı ayetler de mevcuttur. Bunların hepsi bir ayet olarak nazil olmuş ve bize gelmiştir ve hikmet barındırır. Allah'ın şunu yapın dediği zaman yaptığımızda bize kazanç getirecek olan, yapmayın deyip sakındırdığı şeylerde de yapmadığımız zaman kazanç elde edeceğimiz ayetler mevcuttur. Tam tersi olarak da Allah Subhanahu ve Teala'nın emrine karşı geldiğimiz zaman da kaybedeceğimiz ayetler mevcuttur. Şunu iyi bilmemiz gerekir ki Ay da Allah'ındır, Mars da Allah'ındır, Jüpiter'de, kara deliklerde, kuasarlarda hep her şey Allah'ındır yani. Ne kadar gezegen görüyorsak, ne kadar yıldız görüyorsak, ne kadar kara delik görüyorsak hepsi Allah'ındır. Yeryüzü, gökyüzü ve içindeki her şey diye geçer Kur'an'da. Bunların hepsi Allah'ın mülküdür, ona aittir. Evet, dolayısıyla Allah Kur'an-ı Kerim'de bilimsel ayetlerden bahsetmiştir. Bunun yanı sıra bilimsel olmayan, şöyle bir ilk bakışta, salt bakışla baktığın zaman çok önemli görünmeyen ama esasında önemli olan, bizleri bizzat ilgilendiren ayetler de indirmiştir. Mesela baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'e ayaklarını yere vurmaktan bahseder, kılık kıyafetten bahseder, gözü sakınmaktan bahseder, evlere kapılarından girmekten bahseder. Resulullah Aleyhisselam'ın evinden çok fazla durmayarak bir süre sonra çıkmaktan bahseder. Resulullah Aleyhisselam'ın üstünün başını çekiştirmemek gerektiğinden bahseder. Ve minimum bir sürü ayet var bu şekilde. Hepsi bizzat bizi ilgilendiriyor bunların. Sen ilk bakışta bu ayetler bize bir şey kazandırmıyor diyebilirsin. Şeytan seni dürtebilir. Ama esasında ayetin derinine indikçe ve onu uyguladıkça işte o zaman asıl göreceksin bunun hikmetini.
Onun için Bakara suresinin 216. ayetinde yine olabilir ki siz bir şeyi seversiniz, oysa ki o sizin için bir kötülüktür diyor. Bir şeyden hoşlanmazsınız, o şey ise hakkınızda hayırlıdır. Allah bilir, siz bilmezsiniz diyor. Evet, kim bilir? Allah bilir. Biz bilmeyiz. Biz ne yapacağız? Okuyacağız. Eğer o ayet böyle söylüyorsa onun gereğini yerine getireceğiz. Ondan sonra onun güzelliği, onun hikmeti bizim karşımıza çıkar. Evet. Aynı sure, aynı sözler sadece Bakara 216'da yok. Başka ayetlerde de var mesela. Nahl suresinde 74. ayette de aynı şeyi görüyoruz. Orada da ortak koşanlardan bahsettikten sonra şüphesiz Allah bilir, siz bilmezsiniz demiştir Rabbimiz. Yine Ali İmran suresinin 66. ayetine baktığımız zaman ha onlar ha siz, hadi bilginiz olan konularda tartıştınız, niçin bilginiz olmadığı konularda da tartışmaktasınız dedikten sonra ki bizi bizzat ilgilendirir bu sözler, bilgimiz olmayan konuda konuşmamamız gerekir. Allah bilir, siz bilmezsiniz diyor ayetin sonunda yine. Onun için şunu iyi bilmemiz gerekir ki Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetler bizi bizzat ilgilendirmektedir. Her birinden alınacak dersler ve ibretler vardır.